Webinar görünümlü tuzaklar ve eğitim vaadiyle yürütülen yatırım yanıltmaları. w w w nokta kriptohukukcu nokta com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. F F A Turkey ya da tam adıyla Financial Freedom Academy, sosyal medya platformlarında özellikle Instagram üzerinden yatırım eğitimi ve kripto parayla kolay kazanç vaadiyle insanlara ulaşarak ciddi mağduriyetlere sebep oluyor. Webinar adı altında sunulan yayınlarda kullanıcıya yatırım eğitimi verileceği ve kısa sürede kriptoyla gelir elde etmeyi öğretecekleri söyleniyor. Ancak ödeme yapıldıktan sonra sürecin tamamı sessizliğe bürünüyor. Sürekli yayın açılıyor. Ancak hiçbir eğitim verilmiyor. Şikayetlere göre sistemli bir şekilde her gün yeni yayınlar açılarak insanlara kayıt yaptırılması sağlanıyor. Ancak eğitim süreci bir türlü başlamıyor. Kurs dolu, sıra var, yakında haber vereceğiz gibi bahanelerle zaman kazanılıyor. Bu arada ödeme alınmasına rağmen hiçbir eğitim verilmediği gibi, muhatap da bulunamıyor. Yabancı numaralarla iletişim kurulması da dolandırıcılık ihtimalini kuvvetlendiriyor. Kripto alanında yasalara uygun olmayan eğitim modelleri. Herhangi bir resmi kurumla bağlantısı olmayan ve katılımcıların paralarını belirsiz hesaplara yönlendiren bu tür oluşumlar, dolandırıcılık vakalarında sıkça karşımıza çıkıyor. Üstelik eğitim adı altında alınan ödemeler, tüketici hakları çerçevesinde de doğrudan şikayet ve dava konusu yapılabilir. Hukuki ve dijital güvenlik açısından dikkatli olunmalı. Bu tür şüpheli yapılanmalara karşı savunma hattı kurmak için bilişim ve blok zincir hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinden destek almak, paranızın ve kişisel bilgilerinizin güvenliği açısından önem taşır. Ayrıca bu tür kurumları araştırmadan ödeme yapmak, ileride telafisi zor zararlara yol açabilir.